Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte eski tabletimle bir anı yaşıyoruz. Tabletimin şifresini unuttum, gittim şifresini sıfırladım ve bu kadar. Şifresini sıfırlamak zorunda kaldım daha doğrusu. Şifresini doğru giriyorum ama yanlış zannediyorum. Sıfırlamak zorunda kaldım. Ama eskiden benim daha ilk başladığım yollara bu tabletimle gelin biz sizler küçük bir tur atalım. Çok uzun sürmeyecek videomuz. Tabletimi böyle inceleme amaçlı. Bu arada Galaxy Tab A iki bin on dokuz sekiz nokta yani sekiz inçlik bir tablettir kendisi. Yani eğer tableti beğenirseniz gidip alabilirsiniz. Yani ismini de söylediğim için açıklama, açıklama kısmında var. İsterseniz alın. Yani bir çocuğa göre çok iyi gider ama ben şu an iPad'den oynuyorum aslında ama öylesine bıraktım birazcık böyle. Biraz süreliğine o da. Çok sürmez diye düşünüyorum. Şu an internetin birazcık kötü çektiği bir yerdeyim. Hadi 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 hadi. Baksanıza o tablet çöktü şu an. Yok, Pet Matrix açmayacağım. Eskiden videosunu çektiğimiz Brookhaven R P. Bakıyorum şimdi. Acaba nasıl yani? E, çok kasmıyor. Ben bunu denedim. E, yeterli gibi ama hmm, kötü. Yani ne kadar kaliteli olduğunu düşünebilirsiniz zaten. Kamerası bir çocuğa göre mükemmel gibi bir şey yani. Bir çocuğa göre ama <laughs> ebeveyn alacak haliniz yok zaten. Hocam gerçekten burası Türk yeri mi? Yani şu anlık bu F P S ile oynuyoruz kısacası. Kasmıyor, baya baya kasmıyor yani. Biraz, birazcık takılabilir oralarda yola bakarken falan. Çözünürlüğü muhtemelen bin seksen pikselden biraz daha düşük olabilir. sekiz yüze altı yüz, yani sekiz yüz altı yüz ne ya? Bu, böyle bir sekiz yüz altı yüz yok. Muhtemelen hmm, bin seksene ya da bin seksen de değil. bin iki yüz yetmişe bin seksen yani yedi yüz yirmi piksel olabilir. Tamam. Bence buna evet gayet iyi. Bir çocuğa göre bu oynanır yani. Ben de bunlarla oynuyordum. Şu anki tabletimden tek farkı full grafikte çok kasıyor bu. Öteki tabletim neredeyse altmış F P S falan. Adı üstünde iPad. Hiç gölge falan yok ama benim bilgisayarımda kasıyor şu an. Tüm haritayı görüyorum neredeyse. Bakın mesela bundan eğer full grafikte oynamaya çalışırsak. E, gitti mi?
Yani bayağı haliyle bayağı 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 kasıyor. Çok eski bir cihaz. iki bin on dokuz model olduğunu baştan söyleyeyim. iki bin yirmi bir model mi öyle bir şey de var. O da kuzenimde. Onun da ismi aynı ama iki bin yirmi bir model. Bunun da bir tık güçlüsü siyah modeli. Sadece siyahı var. O da ama bu, onun, ondan oynanır. Hakkını verelim. O gerçekten kasmayan bir şey. Bundan yani Roblox gibi oyunları ondan gayet iyi oynarsınız. Şaka maka oynarsınız. Ama buna bir çocuğa göre bakarsak iyi. F P S'i söyleyeyim genellikle olarak yirmi iki, on beş, otuz bazen ama o da şu yukarılarda falan. Kısacası Roblox'ta bazı oyunlarda çok kasıyor olabilir. Mesela baksanıza ayağımda kaldı ama o internetten dolayı. Evet. Ama testler değişik. Mesela gelin bir de Pet Simulator X'e bakalım. Ona çok bakmasak mı? Durun. Ee, zaten Pet Simulator X size şöyle anlatayım. Göstermek yerine boş boşuna gitmeyelim. Bir şey değil mi? Biraz önce kardeşime verdim. <laughs> Oynadığı oyunlar şu ikisi. Zaten anlamışsınızdır ikisi deyince. Heh, geldi şükür Allah'ım. Şimdi ne yazacaktım? Arsenal. Arsenal Mobil diye bir şey mi var kardeşim? Arsenal var, Arsenal var. Yani kim Arsenal Mobile diye bir şey var mı diye arattı acaba? Merakım binde bin. Yani bu tablet genel puanı olarak kötü değil. Gayet iyi bu çocuğa göre. Oynar mısınız zannetmiyorum. Eğlene keyifli keyifli oynayacağınızı hiç zannetmiyorum. Mutlu mutlu oynamazsınız ama arkadaşlarımla P U B G'de çok kasıyor. Arkadaşlarımla oynamadım ama kasıyor. Genellikle çok kasıyor. Az da değil. Grafikler açık mı? Bak grafik yazıyor, o kadar Türkçesi iyi. Hmm, bu oyunu hiç oynayamazsınız galiba. Yo, basılmıyor. Bak bak ama bu kadar kasmalı bir tablet almanın kötü yanları. Bir de ekranı değiştirdiğim için heh, geldi. Gölgeler tabii ki de kapalı. Çöker, çöker. Temel kadar kapalı. Kapalı tamam. Çık. Çık. Çık ve kaydet, tamam mı? <laughs> Tamam.
All right, the time's come.
O o o o.
Don't let me down.
Tamam, kötü olmadığını baştan söyleyeyim. Of of, hareket etmiyorum. İşte çakmadı yani orijinal de. Böyle dokunmatik almanıza gerek yok gayet. Bu tableti Roblox tableti olarak alacaksanız söyleyeyim. Gidin almayın. Geri koyun yani. Rafına geri koyun. Tam böyle bir tablet incelemek için çıkıyorsa al işte. Kasıyor bak. Gerçekten kasıyor ve hassasiyetim çok düşük. Çok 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 düşük. Yani dokunmatiği haliyle çok kaliteli bir tablet olmadığı için tak diye döndürecek halim de yok. Hadi gelin bence bu oyuna çok baktık. Buna göre bu oyuna çok baktık. Gibi Gidelim. Çıkalım artık, Allah'a şükür çık. İnşallah çıkacaksın bugün. Amin. Çıktı. Çıktı. Allah'a şükür çıktı maalesef. Yani şükür çıktı yani. Çıktığına maalesef diyorum çünkü kasıyor. Ya Brawl Stars gibi oyunlara hiç takılmayacağım bile. Kasmıyor. Ya da Brawl Stars'ın grafik isteği nedir? Yani bana söyleyin, nedir Brawl Stars'ın grafik isteği? Mesela buradaki oyunların hiçbirini kastırmıyor. P U B G Mobile evet. Onu oynamaya çalışmayın derim. Yani kanalımda, kanalıma bakabilirsiniz. Bu bir inceleme videosudur. O yüzden çok uzun olmayacağını söylemiştim. Yani bu kadar. Bu tablette çekmek istediğim bir anı videosu ya da video çekmemi isteyenler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ama daha çok iPad'den çekeceğim gibi. Hiç değilse artık videoları düz izleyebileceksiniz ama. Bu iyi bir haber. Daha doğrusu bundan çekeceğimi bile bilmiyorum. Misafir, misafirlere gittiğimde çekerim. Bir de elli şarjı var. <laughs> Tabii ki de trollüyorum sizi. Nasıl elli şarjı olsun? üç saattir aynı şarjda. Hiçbir şekilde değişmiyor. Çünkü bozuk bir tablet kısacası. Bataryası artık üç yıllık bir tablet haliyle. O da bataryası bozuluyor. Neyse. Videomuz bu kadardı. Daha çok çekmek istediğiniz ya daha doğrusu benimle oynamak istediğiniz ismim Dex Fatih. Baştan arkadaş katabilirsiniz. İsimlerinizi yorumlara yazın ve kabul ederim. Görüşürüz. Bay bay.